E, merhabalar. Bugün Ağcaören köyündeyiz. Ürgüp'ün köylerinden biri. Bugün kiraz toplayacağız. Vişnemiz de var tabii ki. Eriklerimiz var. Ee, burada bir Hasan amcam var benim. Hasan amcamın bahçesindeyiz. Hep beraber güzel bir kiraz toplama yapalım mı? Hasan amca.
Şimdi adam Burası geldi, bunu nereden buldun sen dedi.
Maşallah şu ağacın güzelliğine bak ya. Hasan amca çok güzel ya. Bak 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 bak.
Ben bunu bulamam ya.
Nasıl bir salkımdır bu maşallah.
Sa bizim saçkım aynı.
Vallahi.
Aynen aynen. Bu da bura on gün sonra var ya.
Şeker Hasan amcamın şeker bahçesi.
Evet.
<laughs>
Hangi sinemada oynayacak?
Oynatacağım seni. Herkes seyredecek seni.
Hangi sinemada oynarsak oyna, oyna da.
<laughs> Baba topladın mı?
Toplayamazlar. Gel dede gel. Otur ya şurada otur.
Babam hem topluyor, topladıklarını da geri götürüyor.
Gel. Hasan amcayı toplasın iyisin o. Gel.
Güzellik yok ya.
Hasan amcam dedi ki bu Konya Karaman'da bulursun. Başka bir yerde bulamazsınız dedi.
Hadi gelin toplayın da.